Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it. Rumor has it.
Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylenti'nin yeni bölümüyle karşınızdayım ve Fantastic Four'la başlayacağız. Bu bölüme şimdilik fragman yayınlandı. Bir video yapamadım. Şimdi fragmanı bu Marvel Haber ve Söylentilerinin bölümünde konuşmuş olalım. Şimdi fragmanı da koyacağım aşağıya. Ee, fragman Baxter binasıyla başladı. Sue'yu ve Reed'i görüyoruz. Ee, beklediğimden daha iyi bir fragmandı. Çünkü bu D yirmi üçte Comic Con'daki sahneler ke-, genellikle böyle bir erken çekim yapmışlardı, ondandı. Burada Herbie'yi görüyoruz ve Thing fena durmuyor bence. Özellikle çok fazla çizgi romana benzemiş. Ee, on, ter-, onu tercih etmişler. Ben beğendim. Bu sahnede biraz daha C G I, animasyon rahatsız etti ama daha sonraki fragmanda gördüğümüzde daha beğendim. Söylemem lazım. Daha sonra burada Reed'i görüyoruz. Reed fragmanda çok az gözüktü. Burada bu filmin başları diye tahmin ediyorum zaten uzaya gitmeleri. Susan ve Thing odaklıydı fragman. Thing'i de bayağı gördük. Ben'i burada görüyoruz. Bu sahnede daha çok beğendiğimi söylemem lazım. Johnny de yine çok fazla gözükmüyor. Bir iki sahnesi var. Yine Thing ve Susan. Johnny'yi çok az görüyoruz yine burada. Burada uzaya gidiyor ve Susan'ın kostümüyle birlikte aksiyonda görüyoruz. Burada işte büyük ihtimal Silver Surfer'ın peşinden gitti diye düşünüyorum. Ve Fantastic Car, yine Johnny. Aksiyonda Thing, bu Red Ghost, John Malkovich'in karakteri ve en sonunda da Galactus'u gördük ve tabii ki de ekip kostümüyle beraber Galactus'u göstermelerini beklemiyordum açıkçası. Az da olsa göstermeleri güzel. E, ben beğendim. Tabii ki çok net bir şey söyleyemeyiz ama güzel gözüküyor bence. Yine ekibin kostümleri de yani çok önemli değil benim gözümde. Büyük ihtimalle değişecektir. Ee, ama bence güzel. Filmde güzel duruyor. Umarım, e, güzel de çıkar. Bu gece, e, Super Bowl var aynı sıra, aynı zamanda. Fantastic Four'dan ilk fragmanın bu gece yayınlanması bekleniyordu ama işte dört Şubat, e, February, February four diye dört Şubat'ta yayınlandı. Thunderbolts'tan ik-, ikinci fragmanın yayınlanması bekleniyor. Bu gece Cryptic daha sonra bir tweet attı. E, bu gece ya da pazartesi günü yayınlanabilir diye. Ama büyük ihtimalle Super Bowl sırasında yayınlanacak. Türkiye saatiyle iki buçukta başlıyor. Yani geçtiğimiz sene Deadpool and Wolverine'de Super Bowl sırasında yayınlanmıştı. iki buçukta yayınlanmış demek. Yine öyle olabilir. Thunderbolts fragmanından ne beklemeliyiz? Kesinlikle Sentry'yi beklemeliyiz. Kesin gözüyle bakılıyor Sentry'yi göreceğimize. Umarım güzel bir fragman olur yine. Your Friendly Neighborhood Spider-Man'de üçüncü, dördüncü ve beşinci bölümleriyle devam ediyor.
Bölümler fena değildi. Yani dizi ben, benim gözümde ortalama bir şekilde devam ediyor. Yine fena değildi. Birazcık daha hızlı geçmelerini istediğim noktalar var. Tombstone'a gereksiz bence fazla ekran süresi veriliyor. Bilmiyorum. Herhalde sonraki sezonlarda büyük bir villain mı yapmayı planlıyorlar Peter için, bilmiyorum. Yani fena gitmiyor ama Norman nasıl bağlayacaklar onu merak ediyorum. Önümüzdeki hafta Daredevil görünecek. Bir yani bölüm isimlerine baktığımızda eğer ba- bir şey yapmadılarsa, oyun oynamadılarsa orada önümüzdeki hafta göreceğiz. Captain America Brave New World önümüzdeki hafta sinemalarda olacak ayrıca. Filmden bazı klipler yayınlandı. Bir tanesini kanala attım. Shorts olarak önemli gördüğüm bir sahneydi ama çok iyi durmuyor klipler açıkçası. Bir tane klipte normal bir adama karşı bile zorlanıyor Sam. Bilmiyorum Red Hulk'la nasıl başa çıkacak. Wakanda kıyafetiyle beraber birazcık daha herhalde dengeleyecekler olayı ama yani Red Hulk zaten dört beş dakika filmin sonlarına doğru o da olacak, yer alacak filmde. Yani çok büyük bir beklentim yok. Sinematik evrene çok büyük bir katkısı olacağını düşünmüyorum. Umarım eğlenceli bir film olur. Tek beklentim o. Seth Rollins'in de bu arada yönetmen açıklamıştı. Filmin yönetmeni. Filmden çıkarılma sebebi Giancarlo Esposito'nun yeniden çekimlerle beraber müsait olmasıymış. Seth Rollins'in yerine Giancarlo Esposito'yu koymuşlar ama yani Giancarlo Esposito büyük bir rolde olmayacak. Geri döneceği söyleniyor. Evrende sonra tekrardan gözükeceği söyleniyor ama yani bence hiç gerek yoktu. Zaten çok küçük bir rolde. Başka bir rolde de evrene katılabilirdi. Gerek yoktu bence. Birkaç söylenti çıktı. Hatta Screen Geek, Jonathan Majors'ın geri dönüşünü düşünüldüğünü yazdı ama bu birçok kaynak tarafından yalanlandı. Böyle bir şey olma imkanı da yok bence. Daha önce söylemiştim. Anca yani Kang'i bir daha göreceksek Avengers Doomsday'in başında Doktor Doom'un tüm bu Quantumania'nın jenerik sonrasında sahnesinde gördüğümüz o Kang varyantlarını öldürmesini görebiliriz bence. Başka bir yolu yok bence Kang'in gözükmesine. En azından bir süre, yani belki Mutant Saga'da gözükür. Çok söylenti yok. Söylentilerin hepsi de X-Men'le alakalı aslında. Snyder çok güvenilir bir kaynak olmadığını her zaman söylüyorum. Marvel'ın X-Men filminin çekimlerine gelecek sene başlamak istediği ve filmin de iki bin yirmi yedide çıkmasını hedeflediğini yazmış. Bu pek olası gelmedi bana açıkçası. Zaten Doomsday hala daha çekimleri başlamadı. O olacak bu sene. Önümüzdeki sene de Secret Wars'un çekimleri olacak. Belki bu sene sonunda da başlayabilir Secret Wars ama zaten gelecek sene de devam edecek. E, X-Men filminin çekimlerinin de o sene başlanacağını pek olası görmüyorum ki iki bin yirmi yedide zaten Secret Wars yayınlanacak. X-Men'in de aynı sene yayınlama planları bence yoktur. Zannetmiyorum öyle olsun. iki bin yirmi sekizde en erken gelir bence ki o da erteleme olmazsa.
Yine yani Snyder çok kolpa atıyor bence. Yine Denzel Washington'ın da Magneto rolü için bir ihtimal olduğu yazılmış ama zaten Denzel Washington Black Panther üç için e, katılacağını M C U'ya söylemişti. O da zaten emeklilikten önceki rollerini sayarken ağzından kaçırmıştı. Yani Magneto uzun süreli bir rol olacak zannetmiyorum öyle bir şey olsun. Ki ırk değişimi de çok saçma olur Magneto için. En, e, ve şuna sö-, bir söylentisi de var, onu söyleyeyim. Ardından devam edelim. Julia Butters'ın da Kitty Pryde için rolü için görüştüğünü yazmış. Bu daha olası duruyor. Yine Daniel'ın da bu söylentisiyle bağlayalım. Marvel'da X-Men'i genç, X-Men için genç oyunculara bakıyormuş. Bu olası, çok büyük ihtimalle böyle olacak. Benim tahminim de, ya hatta isteğim diyeyim buna, Charles Xavier ve Magneto için James McAvoy ve Michael Fassbender'ın devam etmesi rollerine, yine Hugh Jackman, Evan Peters da devam edebilir Quicksilver olarak eğer yer alacaksa. Onun dışında diğer tüm karakterlerin recast edilmesi benim isteğim açıkçası. Zaten hem James McAvoy hem Michael Fassbender bence gayet iyilerdi. Hem biraz daha yaş aldılar, yani on sene oldu neredeyse zaten bir önceki film çıkalı. Hatta yani çıkmış olacak. E, bu iki bin yirmi sekizde çıkacağını farz edersek. Onlar da yaşlandı biraz daha. Hem daha bir on sene daha devam edebilirler karakteri canlandırmaya. Bence en iyi seçenek bu. Zaten yani çok büyük böyle hayranların hoşlanmadığı isimler olduğunu da düşünmüyorum. Ee, bence en iyi seçim bu olacak ama yine diğer oyuncuların tamamen recast edilmesi en iyi ol-, en iyi seçim olacak. Ve yine Daniel da X-Men filminin origin filmi olmayacağını yazmış. Bu da bu biraz bence Fantastic Four'un başarısına da bağlı olacak. Fantastic Four da tam bir origin filmi olmayacak. Az çok filmin başında göreceğiz gibi duruyor. Fragmanda da gördük ama tam bir origin filmi diyemeyiz. X-Men'de eğer Fantastic Four'dan hayranlar memnun kalırsa bu tam bir origin filmi olmamasından, X-Men filmi de büyük ihtimalle öyle olacaktır diye düşünüyorum ki öyle olması da en iyisi sanırım. Bir daha orijinine gireceklerini zannetmiyorum ki zaten Secret Wars'tan sonra nasıl bağlayacaklar X-Men'i de onu da merak ediyorum. O da ayrı bir soru işareti. Evet, e, bu haftaki haberler ve söylentiler böyleydi. Dediğim gibi Super Bowl var bu gece. iki buçukta başlıyor. Thunderbolts'tan fragman ve belki de Fantastic Four'dan bir teaser gelir ama yeni sahneler yayınlanır mı pek emin değilim açıkçası. Your Friendly Neighborhood devam edecek yine üç bölüm beraber yayınlanacak altı, yedi, sekiz. Captain America Brave New World vizyona giriyor on dört Şubat'ta. Ve Daredevil Born Again'e de bir aydan az bir süre kaldı. Önümüzdeki hafta zannetmiyorum. Ondan sonraki hafta ondan da bir ikinci fragman gelir. Çünkü artık iki hafta kalmış olacak dizinin başlamasına bir fragman gelir. Evet, e, videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.